Yok bak ne yapmış. Kıvırmış onu yapmış şey gibi. Çikolata gibi. Ettim bir gürültü gibi. Ben uçak düştü zannettim. Tabii dışarıya terasaya çıktım, çoban bağırdı. Telefonda abi yetiş dedi, hayvan kalmadı, hepsi öldü dedi. Berbat. Allah kimseye o anı göstermesin. Malcanın yongası. 50 sene kazandığımı 50 saniyede aldı gitti. Abi 500 milyona yapamazsın bu çatıları. 2500 metre kapalı alan vardı burada ya. Çok fena zarar olduk ama ne yapalım, Allah çoluk çocuğumuza zaval vermesin. Çobanlardan kimse ölmedi, ona sevindim.
Allah beter beteri var. Allah kimseye göstermese ya Rabbi. Daha bize de göstermese, biz görmese. Hiçbir şey kalmadı. Kapatmış. A böyle kaldım. A böyle kaldım. Allah beni korktu. Bu dolap gelmedi, o dolap gelmedi. Bir tane dışarı çıkarttı. Hele evin içinde hepsi gitti. Televizyon, buzdolabı, hiçbir şey kalmadı. Yani bu halde yani Allah bizi korumuş. Aynası şeyde her şey düşmüş var. Bu da burada da düşmüş. Öyle.
Sizin orada şey mi abla?
Vallahi biz oturduk. Namaz kıldım ben. Oturduk. Baktım cama vur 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 şey geldi. Ben dedim şey dor gelmiş. Ben camda kalktım. Kalktım dedim içeri giderim. İçeri girdim, öyle kapıda durdum. Dolap üstüme geldi, televizyon üstüme geldi. Baktım cam geldi, hiçbir şey göremedim idi.
Ya saniyelik bir şey, ne oldu anlamadık. Deprem desen deprem değil. Bir baktık camlar patlıyor, üstümüze geliyor. Sanki bomba patlıyor evin içinde. Çocuklar vardı işte, kendimizi çocukların üstüne attık. Bu sefer camlar üstümüze gelmeye başladı.
Bir anda oldu abi. Aynı şimşek gibi. Aynı şimşek gibi. Yazıkına havaya kalktı. Bir dışarı çıktım. Çocuklara koşacaktım. Şurada da oğlan çıktı. Ondan sonra yani bir saniyelik abi ya. Bir saniyelik ya.